I'ma light this shit up.
Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün yine Brawl Stars videosuyla hepinizin karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün videomuzun konusu şöyle bir şey arkadaşlar. Nasıl 20.000 kupa olunur veyahut da nasıl kupa kasma taktikleri. Yani size kupa kasma taktiklerinden bahsedeceğim. İlk olarak arkadaşlar, yapmanız gerekenlerden bir tanesi, en yüksek bir rütbeli bir karakterimi alıyorum mesela arkadaşlar şu anda. Şöyle search edelim arkadaşlar. Search alalım. 6 6 6000 yapalım şunu. 22 rütbe. Evet arkadaşlar, şu anda ilk önce yapmanız gerekenlerden bir tanesi çalılara pusmak. Çalılara pusarken de tabii ki de strateji yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk önce sağınızı solunuzu kontrol etmeniz gerekiyor ve adamların başlangıç noktasını çok iyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar ve ki bunu biliyorsunuzdur. Şu an gördüğünüz gibi hem iki kişi öldü. İki kişi öldü halde şöyle göstereceğim size arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk önce böyle kutu kasmanız gerekiyor. Kutuyu kasmanız için çok hızlı olmanız lazım. Bir tane adam geliyor. Vurun, geriye çekilin abi. Aksesuarı zaten varsa biraz daha iş kolay olur. Sana geliyor şöyle, vurdu bana. Kaç abi. Böyle saklanıyorsunuz abi. Yani kişilere bulaşmıyorsunuz. Tek oynarsanız bu arada arkadaşlar bunu. O yüzden söylüyorum sadece. Tek hesaplaşmada eğer çok kupa kasıyorsanız, rank kasmaya çalışıyorsanız, kupa kasmaya çalışıyorsanız arkadaşlar, bu taktikleri yapın arkadaşlar. Genellikle pusun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dördüncü olduğumuza göre artı 4 kesinlikle zaten avantaj oluyor. Şurada Shelly var. Shelly'ye birkaç kere vurun ve ultinizi doldurmaya çalışın arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, vurdum, geriye çekildim. Vuruyorum, geriye çekiliyorum. Ulti dolduğu zaman her şey daha kolay olur. Tabii ki de ulti önemli. Ultiyi kasmaya çalışın arkadaşlar. Ama adamlara dalmayın. Shelly olsanız bile uzaktan vurun arkadaşlar. Böyle adamın ta dibine girmenize gerek yok. Hangi karakterler kasıyorsanız yorumlar kısmına belirtin arkadaşlar. Bekliyorum yorumlarınızı. Bakalım. Mesela şurada Carl var. Carl'a dalalım abi. Evet. Carl'a dalıyoruz. Şöyle yaptık. Anam. Şurada yine vuralım şunu. Yine. Oo. Carl Hanım. Tamam, öldü o abi. Bak ne güzel işte. Adamlara doğru ittirdim ve aşırı saklanıyorum. Çünkü adamların hepsi üstte. Adamların üstte olduğunu biliyorum. Bir dakika işte, bu maç birinci olmamız yok mu be? Şimdi Shelly bu tarafta. Onu biliyorum. Evet. Adama iyi çektik bu arada. Gördükçe vurun arkadaşlar. Gördükçe vurun. Sağınızı solunuzu kontrol edin. Zaten bu yapmanız gereken en önemli şeyler. Lan oğlum. Allah'ım duvar.
Var senin gibi duvarına. Genellikle kaçmaya çalışın arkadaşlar. Şu an alan baya baya daralıyor ve şu anda iki kişiyiz. Şimdi şöyle bir şey yapmam gerekiyor. Alan tabii ki de oraya doğru geldiği için şöyle bir taktik yapacağım. Hala geliyor alan bu arada. Çıksın oradan. Çık oradan. Çıktı. Şöyle. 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 Tamam abi, öldük yani. Bir zahmet öleceğiz yani. 90 almış adam. Yaklaşık gördüğünüz gibi böyle artı altı aldık. Veyahut arkadaşlar şimdi eğer siz diyorsanız abi ben böyle sıkılırım, şey yapamam diyorsanız bunu yapmanız gerekenlerden bir tanesi, çok iyi oynayan bir dostunuz gerekiyor ve bu da çok zor. O zaman ne yapacağız abi? Yani benim arkadaşım yok. Arkadaşla oynamayı sevmiyorum. O zaman abi şöyle bir şey yapacaksınız. Çift hesap,
Salak salak konuşma lan!
Çift hesaplaşma açıyorsunuz arkadaşlar. Başla diyorum. Zaten bunu hepiniz biliyordur. Bunu çok kullanmayanlar vardı. Biliyorum. Kesinlikle biliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şu an evet arkadaşlar, bir tane karakter geldi. Hatta Türk geldi. Çok iyi. Hello.
Peki.
Veyahut da arkadaşlar çift hesaplaşma oynarken o yine dikkatli bir şekilde oynamanız gerekiyor. Çift hesaplaşma biraz daha sizin için kolay olabilir ama dalmayacaksınız tabii ki arkadaşlar. Tek hesaplaşmada pusun abi, pusun. Hiçbir sıkıntı yok. Ama çift hesaplaşmada pusmayacaksınız abi. Ve devamlı arkadaşlar, devamlı. Şöyle bir huyu var bazı arkadaşların. Adam ölüyor. Kutuları açıyorsunuz, kendiniz alıyorsunuz. Yapmayın arkadaşlar, bunu yapmayın. Bu kutuları açmayın. Şunu da açıyorum hemen. Evet abi, gördüğünüz gibi şu kutuyu da açayım. Şöyle bir deniyorum. Ve takım arkadaşınızı tanımasanız bile güven vermeniz gerekiyor. Eğer abi arkadaşımız var. Ama konuşamıyoruz. Çünkü yani bir iki irtibata giremiyoruz. Arkadaşlar yapmanız gerekenlerin bir tanesi Discord yükleyip oradan çağırıp birlikte konuşabilmek. İkinci olarak da şöyle bir şey arkadaşlar. Diyelim Discord yükleyemiyorsunuz. Çünkü herkesin cihazının sürümü farklı olabilir. Çünkü benimki 10.0 olmayabilir. O zaman ne yapıyoruz abi? Madem yüklenmiyor, bir Instagram diye bir uygulama var arkadaşlar. Instagram'a giriyorsunuz. Oradan görüntülü sohbet başlatıyorsunuz arkadaşlar. Görüntülü sohbet başladıktan sonra güzel bir şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu gördüğünüz üzere adam buradan. Evet abi. Şimdi benim ultim bu dolu değil. Şimdi bu yanıma gelirse benim şey yapacak. Yerimi belli edecek. Ferhat ne yapıyorsun? Gözünü seveyim ya. Arkadaşlar bu arada bu videoya like patlaması istiyorum. Gelsin buraya. Evet. Tamam hadi gel. Ölme, öl öl öl. 3 olacak. Allah salak.
Lan yes bebeğim, tamam, çok güzel bir hareket. Şimdi arkadaşlar bunu öldürürsem çok kolay olacak çünkü ikinci olacağız. Şöyle. Şimdi yes, tamam, çok güzel oldu. Şimdi abi ultimiz var ve daha kolay. Selamun aleyküm. Aksesuarım yok baby. Aksesuarım yok. Yok lan, varmış. Selamun aleyküm. İşte bu kadar bebeğim, işte bu kadar. Arkadaşlar yani düzgün bir şeyler bulmanız gerekiyor. Yani ben en çok savaş topu seviyorum abi. En çok savaş topu seviyorum. Savaş topu seviyorsanız arkadaşlar tabii ki de ona göre sizin bir takım belirlemeniz lazım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ileriki zamanlarda böyle karakter çıkartma taktiği yapacağım arkadaşlar. Yeni bir 0-1 hesap açacağım. İleriki zamanlarda inşallah abonelerimiz artarsa. Arkadaşlar bu arada YouTube kanalı açalı bir ay falan oldu arkadaşlar. Evet, bir ay oldu. Sadece 23 abonemiz var arkadaşlar maalesef. Videolarımız çok izleniyor ama bir türlü yani kimse abone olmuyor yani arkadaşlar. Ve abone olmayan kullanıcılar %45 arkadaşlar. Yani bizim şu anda 50 abonemiz olmamız gerekiyordu yani arkadaşlar. En az 50 abone olmamız gerekiyordu. O kadar da güzel izlenme var aslında bu videolarda. Baya baya güzel izlenmeler var. Bir desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Like istiyorum. En az 20 like gelsin lütfen. 15-20 like arkadaşlar teselli amaçlı. Tabii ki de bazı YouTuber'lara <laughs> like atıyorsunuz abi, adamlar 100 bin like, 200 bin like alıyor. Niye? Çünkü adamlar eğlendiriyor. Arkadaşlar şimdi para almazsan para olmadığı için bazı sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Daha bu tarz videoların devamı için 15 like, 20 like gerekiyor arkadaşlar tabii ki de. Çünkü sevdiğinizi belli edin arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.